Heyecan dolu sahneleriyle izleyiciyi ekran başına kilitleyen dizi, beş sezondur ilgiyle izlenmeye devam ediyor. Her sezon yenilenen kadrosuyla yayın hayatına devam eden teşkilat, Türkiye'nin düşmanlarına karşı sarsılmaz duruşunu konu alıyor. Tolga Sarıtaş, Yunus Emre Yıldırımer gibi isimlerin başrolünü paylaştığı dizide her bölüm heyecan dolu anlar yaşanıyor. Peki kadroda yer alan başarılı oyuncuların aşk hayatlarında neler oluyor? İşte Teşkilat dizisi oyuncularının gerçek sevgilileri ve eşleri. İlk olarak Nazlı karakterine hayat veren Melisa Akman'la başlayalım. yirmi bir Aralık bin dokuz yüz doksan yılında Denizli'de dünyaya gelen oyuncu, Mimar Sinan Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunudur. iki bin on iki yılından itibaren televizyon ekranlarında olan Melisa, Kahraman Babam, Barbaros Hayrettin gibi önemli dizilerde rol almıştır. Uzun bir süredir fitness eğitmeni Tugay Yeşilağaç'la aşk yaşayan güzel oyuncu, iki bin yirmi dört yılında sevgilisiyle nikah masasına oturdu. Serdar Yeğin. Başarılı oyuncu, hayat verdiği Uzay karakteriyle ilk sezondan beri Teşkilat dizisinin kadrosunda yer alıyor. Aslen Sivaslı olan Serdar Yeğin, on iki Ocak bin dokuz yüz seksen doğumludur. Tiyatro sahnesinde kariyerine adım atan oyuncu, Çemberimde Gül Oya, Vatanım Sensin gibi pek çok televizyon dizisinde rol almıştır. Ünlü oyuncunun aşk hayatına gelirsek, iki bin on üç yılında meslektaşı Deniz Yeğin'le evlenmiştir. Çiftin yıllara meydan okuyan bu evlilikten bir oğulları vardır.
Dizinin ejderi Erkan Petekkaya. Aslen Elazığlı olan oyuncu, yer aldığı her dizide gösterdiği oyunculuk performansıyla takdir topluyor. İlk olarak Aynalı Tahir dizisiyle kameralar karşısına geçen Erkan Petekkaya, Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisiyle de kariyerinde önemli bir çıkış yakalayarak ününün zirvesine ulaştı. elli beş yaşındaki başarılı oyuncunun aşk hayatına gelirsek, iki bin üç yılından beri devam eden mutlu bir evliliği vardır. Yıllara meydan okuyan çiftin Cem isminde bir de çocukları var. Murat Han. Dizide hayat verdiği Hamdi karakteriyle çok sevilen oyuncu, Bilkent Üniversitesi tiyatro bölümünden mezun olmuştur. Başarılı oyuncu ilk olarak Ömre Bedel, Vazgeç Gönlüm dizileriyle kariyerine adım attı. Şimdilerde elli yaşında olan oyuncu, Savaşçı, Sana Bir Sır Vereceğim, Yalnız Kurt gibi pek çok dizide yer almıştır. Murat Han'ın özel hayatına gelirsek, en son kendisi gibi oyuncu olan Ayşe Akın'la aşk yaşıyordu. Dizinin Neslihan'ı Aybüke Pusat. Son günlerde yaptığı boykot çağrısı sonrası diziden kovulduğu söylenen oyuncu gündemden düşmüyor. Şimdilerde otuz yaşında olan Aybüke, iki bin on dört yılında katıldığı Miss Turkey yarışmasında üçüncü olarak kariyerine adım atmıştır. İlk olarak Medcezir dizisinde rol alarak oyunculuğa geçiş yapan Pusat'a geniş ün kazandıransa Söz dizisi oldu. Söz dizisinde de oyuncu, Teşkilat dizisindeki rol arkadaşı Tolga Sarıtaş'la partnerdi.
Daha sonra Her Yerde Sen dizisinde Furkan Andıç'la birlikte başrolü paylaşan ikilinin dizideki aşkı gerçek hayata da taşındı. Aybüke Pusat'ın boykot çağrısı sonrası diziden senaryo gereği ölerek çıkarılacağı söylendikten sonra ona destek olan ilk ünlü de Furkan Andıç olmuştu. Çiftin aşkları altı yılı aşkın bir süredir dolu dizgin devam ediyor. Korkut karakteri. Gerçek adı Yunus Emre Yıldırımer. Aslen Arap kökenli ve Siirt doğumlu olan oyuncu, Haliç Üniversitesi tiyatro bölümü mezunudur. Şimdilerde kırk üç yaşında olan Yunus Emre, iki bin yedi yılından itibaren televizyon dizilerinde rol almaktadır. Fatih Harbiye dizisiyle tanınırlık kazanan oyuncunun geniş ün kazanması ise Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde hayat verdiği Alparslan karakteriyle oldu. Yakışıklı oyuncunun aşk hayatına gelirsek, Melisa Yıldırımer'le iki bin on iki yılından şimdiye kadar devam eden mutlu bir evliliği vardır. Oyuncu, Doğu isminde bir erkek çocuk babasıdır. Tolga Sarıtaş. Dizide Altay karakterine hayat veren oyuncu, otuz Mayıs bin dokuz yüz doksan bir yılında Sivas'ta dünyaya geldi. Yetenekli oyuncu ilk olarak Muhteşem Yüzyıl dizisinde canlandırdığı Şehzade Cihangir rolündeki oyunculuğuyla takdir topladı. Daha sonra Güneşin Kızları dizisinde Hande Erçel'le birlikte başrolü paylaşan oyuncu, bu diziyle geniş bir hayran kitlesi edindi. Ardından rol aldığı Söz dizisiyle de ününe ün kattı. Yakışıklı oyuncu iki bin yirmi dört yılında uzun bir süredir aşk yaşadığı modacı Zeynep Mayruk'la nikah masasına oturdu. İşte çiftin aşk dolu anları.
Kate karakteri. Gerçek adı Tuvana Türkay. Aslen Trabzonlu olan oyuncu, Ayrılık dizisiyle ilk kez ekranlara geldi. Ardından rol aldığı Yer Gök Aşk dizisiyle tanınırlık kazandı. Şimdilerde otuz beş yaşında olan güzel oyuncu, yaptırdığı estetik dokunuşlarla yaşadığı değişimle de çok şaşırtıyor. En son iş insanı İzzet Antebi ile uzun bir sürelik birlikteliği olan Tuvana'nın adı, son günlerde ise kendisi gibi oyuncu olan Selçuk Yöntem'le aşk dedikodularına karıştı. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz en çok hangi çifti birbirine yakıştırdınız? Dizide en beğendiğiniz karakter kim? Yorumlarda dizi ve oyuncularla ilgili fikirlerinizi yazmayı unutmayın.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I